Mihrimah Örgü Evi'nden herkese merhabalar. Bu videomda sizlere elimde görmüş olduğunuz bebek beresinin yapım aşamasını paylaşacağım. Bu beremiz yeni doğan beresi. Sizler yeni doğan veya 0-3 aylık, 6-12 aylık veya 1, 2, 3, 4, 5 yaşlarında veya yetişkinlere bere yapmak isterseniz bir önceki videomda ölçü tablosunu paylaştım. O videoyu izleyerek oradan yararlanabilirsiniz. Dilerseniz fazla uzatmadan bu güzel cici beremizin aynısından bir tane daha yapalım. Beremize başlarken sihirli halka ile başlıyorum. Fakat sizler isterseniz zincirle de başlayabilirsiniz. 5, 6 ya da elinizin sıklığına göre 7 tane zincir çekerek berenize başlayabilirsiniz. Sihirli halkamızı nasıl yapıyorduk? Baş parmağımızı üste gelecek şekilde değil de alta gelecek şekilde ipimizi tutuyoruz ve çevirerek minik bir halka elde ediyoruz. Hemen bu halkanın içerisine bir tane ilmek atıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sihirli halkamızı oluşturduk. Sihirli halkamızın üst kısmında iki tane, altında bir tane ip olur. Tüm işlemi bu üstteki ipi iki ip üzerine uygulayacağız. Bunun için öncelikle 10 tane trabzan çekeceğim ben. Bu benim ilk trabzanım. Zincirle oluşturdum. 3 tane zincir çekerek oluşturdum. Hemen yanına ikinci trabzanımı yapıyorum. Toplamda 10 tane trabzan yapacağız. İkili trabzan yapıyoruz. Üçüncü ikili trabzanım. Dördüncü ikili trabzanım. 5, 9 ve 10. Şimdi ne yapıyoruz? Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Bunun için şurada görmüş olduğunuz küçük ipi yavaşça çekiyorum. Ve halkamızın ortası kapandı. Hemen başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın 3. zincirinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk sıramızı tamamladık. Halkamızı da kapatmış olduk iyice. Bu şekilde. Şimdi ikinci sırada artırmamızı yapacağız. Her trabzanın tepe noktasına ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Ben hemen yandaki trabzanın tepe noktasını ilmek kaydırma tekniğiyle geçiş yapıyorum ki daha düzgün bir görüntü elde edelim. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincirle ilk trabzanımı oluşturuyorum. Hemen dip noktasına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapmış olduk. Hemen yandaki trabzanın tepe noktasına da iki tane yapıyorum. Tüm tepe noktalara ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz.
Sonuncu tepe noktaya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçta yapmış olduğum zincirli trabzanın 3. zincirinden tığımı geçiriyorum. Yani en tepe noktasından ilmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde ikinci sıranın artırmasını da tamamlamış olduk. Bu arada ölçü tablosunu incelemek isteyenler videonun açıklama kısmına linkini bıraktım. Oraya tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Bunu da ekstradan söylemiş olalım. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Üçüncü sıramızda yine artırma yapacağız ama tüm trabzan noktalarını artırmayacağız. Bu sefer bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde tepe noktalarına trabzanlarımızı işleyeceğiz. Hemen ilk trabzanımı oluşturuyorum, zincirli trabzanım. Bunu tek olarak alıyoruz. Yanındaki trabzanın tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapacağız. Böylelikle artırmamızı gerçekleştireceğiz. Bakın, bir tane tek, bir tane çift oldu. Yanına bir tane daha tek yapıyorum. Onun yanına çift ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya battım yine. Bakın bu şekilde. Yanına bir tane yapıyorum. Onun yanına çift yapıyorum. Tek, çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Diğer sıraya geçiş yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son çifti de yapıyorum. Ve başlangıçta yapmış olduğum trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Şimdi dördüncü sıraya geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüyü yapıyoruz. İlk trabzanımı oluşturdum. Bu sırada artırmayı nasıl yapıyoruz? 2 tek, bir çift. Aşağıda bir tek, bir çiftti. Şimdi 2 tek, bir çift yapacağız. Bu bizim birinci trabzanımız. Hemen yanına ikincisini yapıyorum.
Yani yandaki trabzanın tepe noktasına. 2 tane tek yaptım. Şimdi bir tane çift yapacağım. Bu şekilde. Şimdi tekrar 2 tane tek yapıyorum. Bu birinci tek, ikinci tek ve çift. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi birinci tekimi yapıyorum. İkinci teki yapıyorum. Bir tane de çift yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Son çifti de yapıyorum. Başlangıçtaki trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum aynı şekilde. Ve bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bunun için de aşağıda ne yapmıştık? 2 tek bir çift yapmıştık. Şimdi 3 tek bir çift yapacağız. Teklerin sayıları aşama aşama artıyor. Bu birinci tekimiz. Hemen yanına ikinci teki yapıyorum. Üçüncü teki yapıyorum. Ve bir tane çift. Çiftlerimiz hep birer tane. Sadece teklerin sayıları sıra arttıkça artıyor. Bu çiftler de bizim beremizin genişlemesini, artmasını sağlıyor. Bir tane çift yaptım. Bu birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek. Bu şekilde ve bir tane daha çift yapıyorum. Bu sırayı da aynen bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son çiftimi de yapıyorum. Bu arada biz yeni doğan beresi yapıyoruz hatırlarsanız. Hemen ölçüsüne bakacağım. Kaç santim olmuş. Böylelikle artırmayı devam ettireceğim veya sonlandıracağım. Hemen ölçelim. Yeni doğan beremizin en ölçüsü neydi? Tablomuzdan bakabilirsiniz. 10,5 santim. Bakalım biz ne kadar yapmışız? Henüz 8, 8,5, 9 santim yapmışız. Belki bir sıra daha geçersek 10,5 santimi elde ederiz. Bir sıra daha yapalım. Şimdi en son sırada ne yapmıştık? Şöyle bakalım.
3 tek bir çift yapmışız. Bakın 3 tane tek, bir tane çiftimiz var. Şimdi bu sırada ne yapacağız? Tek sayısını artırıyoruz. Yani 4 tek bir çift yapıyoruz. Bu bizim birinci trabzanımız. Hemen yandaki tepe noktaya ikincisini yapıyorum. Üçüncü tek ve dördüncü tek. 4 tane tek trabzan yaptık. Bir tane de çift yapıyoruz. Tekrar yanına 4 tane tek yapıyorum. Bakın 4 tane teki yaptım. Yanına bir tane çift yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sonra tekrar ölçümüze bakalım. Eğer yeterli gelirse artırmayı bırakıp beremizin boy aşamasına geçelim. Son trabzanı da yaptım. Şimdi sonuncu çifti de yapıyorum. Hemen aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Başlangıçtaki trabzanın tepe noktasından ilmeğimi kaydırıyorum yine ve bu sırayı da tamamlıyorum. Şimdi ipimi koparmadan tekrar bir ölçü alalım. Belki tekrar artırmamız gerekebilir. Yeni doğan en ölçümüz 10,5. Hemen koyuyorum şuraya. Bakın 10,5 santime ulaştık. Artık bu aşamadan sonra beremizin boyuna odaklanacağız. Çünkü en olarak istediğimiz uzunluğa ulaştık. Bu bizim yeni doğan bebeğimizin kafasına rahatlıkla oturacak bir bere haline geldi. Şimdi istediğimiz ene ulaştığımıza göre hiç artırma yapmadan ne yapıyorduk? Hep aralarda çift kullanıyorduk hatırlarsanız. Artık çift trabzanlar yapmayacağız. Her tepe noktasına birer tane yaparak beremizi bu şekilde daralmasını sağlayacağız aşağıya doğru. Bakın bu şekilde, bu da yeni doğan beresi zaten. Biz şu kısma kadar yaptık. Bu aşamadan sonra beremiz aşağıya doğru gelecek ve bebeğimizin kafasını gerektiği kadar saracak. Bu şekilde devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz? İlk trabzanımızı oluşturuyoruz. Ben bir tane zincir çekmiştim. 2, 3. Şimdi her trabzanın tepe noktasına birer tane yapalım. Artık çift trabzan yapmıyoruz. Her tepe noktasına birer tane yaparak beremizi Bere formuna, yani külahlanmış bir şekilde içeriye doğru daralmasını sağlıyoruz. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Her trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaptım ve başlangıçtaki trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum, ilmeğimi kaydırıyorum. Bakın beremiz aşağıya doğru külahlanmaya başladı bile ilk sıradan. Şimdi bu şekilde tutacağız. Beremizin boyunu ölçeceğiz. Tam tepe noktasından bakın. Şuradan 0 tam tepe noktasına gelecek. Şu anda kaç santim yapmışız? 6, 6,5 santim yapmışız. Yeni doğan beremizin boy ölçüsü 13 santim. Yani şuraya kadar yapacağız. Şöyle tutayım. Şuraya kadar yapacağız. Her trabzanın tepe noktasına birer tane birer tane her sıraya aynı şekilde yaparak devam edelim. 13 santim olana kadar. Daha sonra beremizi birlikte tekrar ölçüp tamamlayalım. Artık berenin sonuna doğru geldiğimizi düşünüyorum. Hemen bu sırayı da tamamladıktan sonra bir ölçü alacağım. Bakın zaten bayağı bir uzadı. Benim elimdeki tığ ve iple 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra yaptım. Tabi bu ipinizin kalınlığına ve tığ numaranıza göre değişiklik gösterecektir. Yeni doğan beresi boy olarak 13 santim. Bakalım 13 santime ulaşabilmiş miyiz? Hemen tepe noktasından sıfırı sabitliyorum. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi 13 santimi yaptık. Bu bizim yeni doğan ölçümüz için yeterli. Şimdi son sırayı daha düzgün dursun diye sık iğnelerle geçeceğiz. Ondan sonra beremiz tamamlanmış olacak. Aksesuarını da isterseniz takabilirsiniz, isterseniz sade olarak da kullanabilirsiniz. Hemen trabzanların tepe noktalarına sık iğne yaparak devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gelelim. Daha sonra beremizi bitirelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sondaki sık iğnenin içerisinden, pardon, baştaki sık iğnenin içerisinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir tane zincirle kilitliyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi içerideki iplerimizi de gizleyelim. Daha sonra aksesuarımızı da dikelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi beremizi tamamladık. Ben beremiz için böyle bir yelkenli aksesuar da ördüm. Hemen şuraya ya da böyle uygun gördüğümüz yere dikebiliriz. Ama sizlere söylemek istediğim bir durum var. Püf nokta var. Bakın başlangıçta trabzan yaparken 3 zincirle yaptığımız trabzanlarla başlıyorduk hatırlarsanız. Bu diğer trabzanlardan bir tık daha farklı görünüyor fark ettiyseniz. Şöyle uzunca bir çizgi halinde. Beremizin aksesuarını takarken bu kısmı şu şekilde ayarlayıp tam arka kısımda kalmasını sağlarsanız bereye ön yüzünden baktığımızda daha düzgün, daha estetik bir duruşu olacaktır. Bunu da sizlere bir püf nokta olarak söylemek istedim. Şimdi ne yapıyoruz? Aksesuarımızı dikiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi aksesuarımı da diktim ve beremiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi çok çok şirin, çok tatlı iki beremiz oldu. Bunlar yeni doğan ölçüsünde bereler. Biri kız, biri erkek için gayet uygun. Yapımı oldukça basit, sade ve düz bir model her ikisi de. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bizlere vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.